Selçuklular söz konusu olduğu zaman muhteşem Selçuklu, kudretli Selçuklu, harikulade Selçuklu dediğimiz zaman hep böyle herkes emin misiniz moduna geliyor. Yani hani Selçuklu ile o sanki özdeşleştirilmezmiş gibi geliyor.
Hı hı.
Halbuki biz gayet dirayetli, basiretli, sebatla yol alan, stratejik düşünebilen bir medeniyetle karşı karşıyayız. Bu çıkarımı da aslında bize bıraktıkları sanat ve mimarlık eserleri üzerinden yapıyoruz hareketle yaptığımız zaman ki keza uluslararası literatürde de son yıllarda bu gerçekten artan bir e, nasıl diyeyim eğilim, sanat ve mimarlık eserleri üzerinden hani toplumların açıklanması ve Selçuklu üzerine çalışmalarda da bu eğilimle ilgili olan yayınların arttığını biz görüyoruz. O açıdan baktığımız zaman aslında Selçuklu'yu belki tek kelimeyle şöyle ifade edebiliriz: denge.
Hı hı.
Selçuklu hep denge üzerinde hareket eden, onu korumak için gayret gösteren bir medeniyet olmuş.
Hangi denge, neleri korumaya çalışıyor?
İşte o açıdan baktığımız zaman şöyle mesela örnek verelim.
Hı hı.
Ee, İslamiyet öncesinden gelen, Türk kültüründen gelen alışkanlıklarını İslamiyet'le beraber dengeli bir şekilde harman ediyor.
Var. Çek, tabii.
Ya da bölgeye geldiği zaman bir, nasıl diyeyim, karşılaştığı bir mezhep kavgası var. Ona gayet dengeli yaklaştığı için oraya bir sulh getiriyor. Tabii dengeli olabilmek biraz disiplin de işi. O disiplini koruyabilmek, onu disiplinle icra etmek gerekiyor ama orada da çok güzel bir gene dengeyi koruduklarını biz görüyoruz.
Tabii.
Şefkat ve merhameti de yadsımadan devam ediyorlar Selçuklular.
Yani o İslamiyet'i kabulden sonraki hayatları, önceki hayatları zaten dengeli, zaten şey, hani İslamiymiş gibi belki de hayat şartlarında öyle yaşıyorlar ama İslamiyet'le karşılaşınca çok daha de-, peki eğitimlerinde bu şeyi görebiliyor muyuz?
Bu da gene bizi mimari eserler üzerinden bir başka hikayeye götürüyor.
Hı hı.
O da medrese sistemi ki bunu zaten Kur'an'ın Selçuklulardan sonra, Kur'an demeyelim de bunu kurumsallaştıranın Selçuklular olduğunu ve kendisinden sonra gelen bütün Türk İslam medeniyetleri de bu e, kurumu gayet başarılı bir şekilde icra ettiklerini, hayatlarına yansıttıklarını görüyoruz.
Evet.
Aslında medrese dediğimiz yüksek eğitim kurumu. Şöyle açıklıyorum, Selçuklular demiş ki hayat için eğitim şart.
O günden bugüne aynı şeyleri söylemeye çalış, söylemeye devam ediyoruz.
Aynı şeyleri söylemeye devam ediyoruz.
Ne kadar o <chuckles> soru işareti diyelim.
Ne kadar uyguluyoruz? Yani aslında çok da bırakıyor değiliz. En azından her iki şekilde gayretteyiz.
Değiliz tabii.
O da bize Selçuklulardan miras.
Muhakkak tabii.
Hiçbir zaman asla vazgeçme, pes etme noktasında baktıkları için o yapıları çünkü başka türlü ortaya koyamazsınız. Ben hep onu söylüyorum. Yani eğer o dengeyi muhafaza etmek için gidemezseniz lüster dedikleri bir çini türü var. O biraz böyle metalik efekt dediğimiz, yani böyle maden eserlerine benzeyen bir çini ve seramik üretimi.
Hı hı.
E orada yüksek bir kimya bilginiz gerekiyor. E, onun dengesini korumak gerekiyor.
Tabii.
Boya dengesi, fırının ısı dengesi. Denge zihniyeti olmayan bir medeniyet o tür bir sanat icra edemez. Çünkü kültürle Nasıl diyelim, yarattığınız eserler birbirlerini tamamlar.
Evet. Eee, biz daha önceki programlarda da, eee, Ahlat'taki mezar taşlarını da işlemiştik de, şimdi orada da hakikaten bir e bir mezar taşı değil, bir eser. E, bu tarafta geliyoruz ve bir eser ama, eee, İslamiyet'in kabulünden sonra da, eee, insana de verilen değerle de ölçmeye başlıyorlar. Bu tarafta da camiler, medreseler, işte külliyeler yapıyorlar. Orada da, eee, hakikaten bugüne kadar geliyor onlar. Peki siz bir, eee, sanat tarihçisi olarak bu eserleri incelerken neler, eee, düşünüyorsunuz?
Şöyle, ben gene eserler üzerinden baktığımız zaman aslında Selçuklu sadece siyah beyaz mantığı dediğimiz ikili mantıkta hareket eden bir medeniyet değil. O dengeyi muhafaza ederken çoklu mantıkta bakıyor. Onu şöyle açıklayalım. Ben her zaman bu örneği gösteriyorum.
Evet.
Nasrettin Hoca'nın kadı fıkrası aklımıza gelsin. Hani davalı geliyor derdini anlatıyor, davacı geliyor derdini anlatıyor.
Hı hı. Evet.
E, her ikisine de haklısın diyor.
Haklısın diyor.
Sonra eşi diyor ki her ikisine de haklısın dedim.
Evet.
Böyle bir şey olabilir. E sen de haklısın diyor.
Sen de haklısın diyor, işin içinden.
Ama bağlamında değerlendirmek.
Hı hı.
Onun nasıl diyelim coğrafyanın, kiminle birlikte kültürel etkileşimde olduğunuzun, nasıl diyeyim, nasıl bir ihtiyacınız olduğunu değerlendiren bir Selçuklu var. O yüzden biz Selçuklu yapılarına baktığımız zaman belki tipoloji çıkartmakta zorlanabiliyoruz. Özellikle camiler söz konusu olduğunda, yani bir tip cami bekleyemiyoruz. Ama onu Erzurum için kullandığı mimarisinin Sivas için aynı olamayacağını bilen bir Selçuklu olduğunu unutmamamız gerekiyor. E bu da biraz da tabii yerleşik hayatla ilgili geçmiş tecrübesi olan bir Selçuklu ancak olabilir. O noktada da gene biz Nasrettin Hoca gibi çoklu mantığını da düşünelim. Yani sadece göçerlerden oluşan bir Selçuklu yok karşımızda.
E, bu arada da, eee, düşündüğümüz zaman Selçuklu'yu, bir de Selçuklu sultanlarının ö ö yani idari sistemde de bir özellikleri var. Hangi dengeye dikkat ederek sistemi kuruyorlar?
E, tabii şöyle, bu da gene bu yerleşik hayat kültürü bildikleri üzerinden gelmiyor, devlet kültürü de biliyorlar. Yani o noktada hani sadece nasıl diyelim bölgeye geldiler, genellikle öyle bir kanı vardır. İran'a geldiler, devlet kültürünü öyle öğrendiler. İşte İranlı vezirler olmasa Selçuklu'nun çok böyle bir bürokrasiden haberi yoktu gibi bir kanaat var. Tabii ki öyle değil. Hani ama nasıl diyeyim, gözlem yetenekleri çok yüksek. Hani bir değişim de istiyorlar, gerekli olduğunda farkındalar. O konuda hani nasıl diyelim, değişimi kimin daha iyi yapabileceğini, hangi kültürün kurumlarının kendilerine uygun olabileceğini görüp o kültürel etkileşimde de gene dengeyi muhafaza ediyorlar. Tümden yüz seksen derece bir ordu değişimi, yüz seksen derece bir devlet yönetimi değişimi Selçuklu'da söz konusu değil. Onun güzel bir kültürel uyarlaması söz konusu Selçuklu toplumunda.
Tabii bu arada da, eee, zaman zaman da, eee, Farsça çok konuşulmaya başlanıyor. Hani bu de eee, bürokratlar Orada hayır ama kaçırıyorlar ama hemen onun farkına varıyorlar, ııı, galiba.
İşte orada biraz galiba dengeyi kaçırmışlar. <laughs> Yani sanırım biraz Anadolu Selçuklu o konuda daha geç farkına varanlardan diye düşünüyorum.
Daha vardı.
Bu ama benim kendi kanaatim.
Hı hı.
Sosyal bilim olunca biraz zor. Hani herkesin kendi kanaatleri var.
Zor tabii.
Bunu da şuradan çıkarıyorum.
Ve evet, onu söyletmek istedim size ben de.
Karamanoğlu Mehmet Bey'in şeyi, <chuckles> yani Karamanoğlu Mehmet Bey'in hani bundan sonra diyor şurada her yerde Türkçe konuşacak, o bir tür manifesto.
Her yer. Tabii.
O durduk yere çıkmadığını düşünürsek demek ki o, o konuda biraz Anadolu Selçuklu denge konusunda sıkıntı yaşamış.
Düşün, evet. O yaşarken ama bunu önlemek için de böyle bir ş e
Tabii tabii. Şimdi köklü kültürel birikimlerin getirdikleri bir alışkanlık var. Hani biz bir sürecin ve silsilenin devamı olarak görüyoruz kültürü. Yani Selçuklu yaşandı bitti değil ki, sonra beylikler, ardından Osmanlı, hani günümüze kadar devam eden bir alışkanlıklar ve uygulamalar dizisi var.
falan.
O yüzden hani öyle bir aktarım da söz konusu ve köklü kültürler bir şey yanlış gittiği zaman farkına varırlar.
Farkına varıyorlar veya farkına vardırılıyorlar.
<chuckles>
Belki bir vezirin şeysi, belki bir başkası bürokratın şeysiyle fark ediyorlar.
İşte o tabii bir uyarıyı dinlemek de önemli.
O yöre önem.
Hani o nasıl diyeyim, idrak denen mekanizma sadece insanlar için değil, kültürler için de gerekli.
Tabii. Geç gerekli, tabii.
Ve o bir de aslında miras. Bazı şanslı kültürler var bizim gibi idrak mekanizması yüksek olan.
Evet. He, orada haklısınız. Peki, o arada da kadınlar da çok önemli Selçuklu'da. Evet, o özellikleri var. Eee, onları, onları nasıl tanımlarız?
Evet. Şöyle hani mimari eserler açısından baktığımız zaman biz Anadolu ölçeğinde düşünelim. İmar faaliyetlerinde neredeyse, hani tabii biz çok sayısal değerlere sahip değiliz Selçuklu ile ilgili. Çünkü sürekli yenileniyor. Arkeolojik kazılarla, yeni buluntularla.
Tabii.
Hani en azından yüzde elli demek çok iddialı olur. Biraz fazla.
Hı hı.
Hani çok kadın çalışıyor o yüzden yüzde elli dediler demesinler.
Evet.
Yani en azından yüzde kırka varan bir imar faaliyetinde kadınları görüyoruz. E bu şunu gösterir: kendilerine ait gelirleri olduğunu, bu gelirlerinin olmasından rahatsız olmayan bir toplumun varlığını, bu gelirlerini hem kendi şahısları için hem toplumun yararı için dengeli harcayan bir kadının varlığını ve o kadınlarla beraber yaşamdan hoşlanan bir erkek Selçuklu profilini bize gösteriyor.
Ha.